Merhaba sevgili gençler. 5. sınıfların birinci ünitesi olan Güneş, Dünya ve Ay ünitesiyle karşınızdayım. Bu ünitede Güneşin, Dünyanın ve Ayın hareketlerini, özelliklerini göreceğiz. Evet, Güneşin yapısıyla başlayalım. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır sevgili arkadaşım. Evet, yanlış duymadın. Güneşimiz bir yıldızdır. Dünyamıza yakın olduğu için farklı, büyük, bizim için özel bir yıldız. Dünyamıza en yakın yıldız da nedir? Güneştir. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağıdır. Şekli küreye benzer. Yani neye benzer? Topa benzer sevgili arkadaşım. Yapısında gazlar bulunur. Yapısındaki gazların %71'i hidrojen, %26,5'u helyum. Yani miktarını bilmek, oranını bilmek zorunda değilsin ama güneşin yapısında gazların olduğunu bilmelisin. Bunlardan en çok hidrojen ve sonra helyum olduğunu bilmelisin. Geri kalan da diğer başka gazlar. Peki sıcaklığı güneşin yüzeyinde 6000 dereceyi bulurken merkezinde 15 milyon dereceye kadar çıktığı tahmin ediliyor. Kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine döner. Katmanları vardır tıpkı dünyanın katmanları olduğu gibi. Hemen katmanlarına bakalım. Merkezinde çekirdek, çekirdeğin üstündeki katmanın adı ışık küre, ışık kürenin üstündeki katmanın adı renk küre ve en dışta taç küre yani korona. Güneş 4 tane katmanından bahsediyoruz. En merkezde çekirdek, merkezden dışa doğru çekirdek, ışık küre, renk küre ve taç küre yani korona tabakasından oluşmaktadır. Güneşin sevgili arkadaşım dünyadan uzaklığı 150 milyon kilometredir. Lütfen bunu unutma. Güneşin dünyadan uzaklığı 150 milyon kilometre. Dünyadan çok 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 daha büyüktür. Hocam ben dünyadan bakıyorum çok da büyük görünmüyor. Görünmez çünkü uzaktaki cisimleri küçük görürüz. Güneş dünyamızdan 150 milyon kilometre uzakta olduğu için ne yapar? Daha küçük göreceğiz. Şöyle bir kıyaslama yapıyor kitabımız. Diyor ki dünya bir üzüm tanesi kadar küçük olsaydı güneş basketbol topu gibi olurdu. Yani aradaki boyut farkını düşünebiliyor musun? Dünyamızdan çok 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 daha büyük. Güneşin üstünde nispeten soğuk bölgeler var. Bunlara güneş lekesi denir. Bak burada bir resmini çizdim. Şurada koyu renk gördüğümüz bölgeler güneş lekeleri. Diğer yerlere göre daha soğuk olan bölgelermiş güneş lekeleri. Bunu unutma, daha sıcak değil. Daha soğuk bölgelere güneş lekesi diyoruz. Evet, güneş lekelerine bakarak bilim insanları güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü, hareket ettiğini bulmuşlar. Onu bulan bilim insanı kim? Galileo Galilei. Güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü Galileo Galilei keşfetmiş. Neye bakarak keşfetmiş? Güneş lekelerinin hareketine bakarak keşfetmiş.
Evet, güneşin özellikleri bunlar. Ayın özelliklerine gelelim. Ayın yapısı. Dünyamıza en yakın gök cismidir. Güneş neydi? Dünyamıza en yakın yıldızdı. Bu dünyaya en yakın gök cismi ve dünyanın uydusudur. Bir şeyin bir şeyin uydusu olabilmesi için onun etrafında dolanıyor olması lazım. Ay dünyanın etrafında dolanıyor. O yüzden dünyamızın tek doğal uydusudur. Bir ışık kaynağı değildir. Ama hocam bakıyorum geceleri gökyüzünü aydınlatıyor. Evet sevgili arkadaşım ama güneşin ışığını yansıttığı için aydınlatıyor. Yoksa kendisi bir ışık kaynağı değil. Bunu da unutmayalım. Küresel bir şekli var, yani top gibi. Tıpkı dünya, güneş ve diğer gezegenler gibi Ay da küresel bir şekle sahip. Ay, dünya ve güneşten çok daha küçük olmasına rağmen dünyaya daha yakın olduğu için dünyadan baktığımızda ayı da güneş kadar görüyoruz. Yoksa dünyadan bile çok daha küçük. Güneş kadar görmemizin sebebi güneşten dünyamıza çok daha yakın olması. Ne kadar yakın? Hemen bakalım. Dünyaya uzaklığı ayın 384 bin kilometre. Güneşin neydi? Güneşin 150 milyon kilometreydi. Aradaki bu uzaklık farkı ayı da güneşi de aynı boyutta görmemize yol açıyor. Yoksa güneş çok çok daha büyük. Ayın üzerinde sevgili arkadaşım meteor çukurları bulunur. Bu meteor çukurlarına da krater denir. Niye bu meteor çukurları var bu kadar ayın üzerinde? Çünkü ayın atmosferi yok denecek kadar az. Dünyamıza bir meteor geldiği zaman atmosferimizde sürtünmeden dolayı ısınıp yanıyor. Çoğunlukla yeryüzüne düşmüyor veya düştüyse de çok küçük bir çukur açabiliyor belki. Ama ayın atmosferi çok zayıf. Yani o meteorları yakacak bir atmosfere sahip değil. Bu yüzden gelen meteor tak düşüyor. Kocaman kocaman çukurlar açıyor. Yani kraterler açıyor. Bu yüzden eğer ayın atmosferi yok denecek kadar az ya, yani çok küçük, atmosferi olmadığı için de ayda hava olayları görülmez sevgili arkadaşım. Atmosferi yok denecek kadar az olduğu için bir de ne olmaz? Gece gündüz sıcaklık farkı çok çok daha fazla. Geceleri aşırı derecede soğuk, gündüzleri aşırı derecede sıcak. Neden? Çünkü ayın çok zayıf bir atmosferi var. Bizim dünyamızın atmosferi dünyamızın gündüz aldığı ısıyı belli bir miktar koruyabiliyor. Böylece geceleri aşırı soğumuyor. Ama ayda atmosfer zayıf olduğu için güneşten gelen ışık olduğu gibi ayı yakıyor neredeyse. 100 küsür derecenin üstüne çıkıyor. Geceleri de atmosfer çok zayıf olduğu için ısıyı tutamıyor. Geceleri de aşırı derecede soğuyor. Bu yüzden atmosfer olmadığı için neler oluyormuş hemen bir toparlayalım. 1. Hava olayları görülmez. 2. Meteorlar çok büyük meteor çukurları oluşturabilir. 3. Gece gündüz sıcaklık farkı çok fazladır. Devam edelim. Ayın yüzeyi tozla kaplıdır. İzler yok olmaz. Niye izler yok olmaz ayın üzerinde? Aya ilk ayak basan insanın ismi Neil Armstrong sevgili arkadaşım. Hala ayak izinin orada olduğu söyleniyor. Niye izler yok olmaz? Çünkü hava olayları yok, rüzgar yok, yağmur yok, kar yok.
Yani o izi bozacak bir şey yok. Yani o izin bozulabilmesi için bir meteorun direkt gelip o izin üstüne düşmesi lazım ki çok düşük olasılık değil mi? Bu yüzden izler genellikle yok olmaz. Peki ayın kütlesi dünyanın kütlesinden çok daha küçük olduğu için çekim kuvveti de dünyadan daha az. Dünyadaki çekim kuvvetinin 6'da 1'i kadar. Dünyada zıpladığında yerden yarım metre yükseliyorsan ayda ne yapıyorsun? Yarım metre çarpı 6. Yani 3 metre kadar zıplayabilirsin belki de. Tamam mı sevgili arkadaşım? Ayın dünyaya uyguladığı çekim kuvveti dünya üzerinde neye sebep olur? Gelgit olaylarına sebep olur. Yani denizlerin sularının kabarmasına, yani çekilmesine ve karaya doğru ilerlemesine. Ne sebep oluyormuş buna? Ayın dünya üzerindeki çekim kuvveti denizlerimizde, okyanuslarımızda gelgit olaylarına sebep oluyor. Evet, şurada bir takım bilgiler var. Genel kültür bilgisi gibi düşün. Kitabımız bunlara pek değinmemiş ama aslında insanlık tarihi için önemli şeyler bunlar. İlk uzay aracı Sputnik 1'dir. 1957 yılında dünyanın yörüngesine yerleştirilen yapay bir uydudur. Nedir yapay uydular? Sevgili arkadaşım, iletişim için kullanılabiliyor. Haberleşme için, işte cep telefonlarının kullanılması için, televizyon yayınları için veya sırf casusluk için dahi yapay uydular kullanılabiliyor. İlk yapay uydu neymiş? Sputnik 1, 1957 yılında dünyanın yörüngesine yerleştirilmiş. Uzaya ilk giden hayvan bir köpek. Uzaya ilk çıkan insan Yuri Gagarin. Uzaya çıkıyor ama dikkat. Ama Ay'a ilk ayak basan insan Neil Armstrong. Bunları karıştırmayalım. Evet, şimdi geldik. Ayın yapısını öğrendik. Güneşin yapısını öğrendik. Şimdi ayın hareketleri ve ayın evrelerine geldik. Sevgili arkadaşım, ayın 3 hareketi var. Nedir bunlar? 1. Kendi ekseni etrafında döner. 2. Dünyanın etrafında dolanır. 3. Dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Bütün bunları da saat yönünün tersine yapar. Yani kendi ekseni etrafında da dönerken saat yönünün tersine dönüyor. Dünyanın etrafında dolanırken de, dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanırken de saat yönünün tersine dolanıyor. Ayın kendi etrafında dönüşü ve dünyanın etrafında dolanması 27 gün 8 saat gibi bir süre. İkisi birbirine eşit. Yani kendi etrafında dönerken hani dünyanın etrafında da dolanıyor ya. Eşit sürede dolanıyor. Bu yüzden biz ayın hep aynı yüzünü görürüz. Göremediğimiz yüzüne de ne deriz? Ayın karanlık yüzü deriz. Sevgili arkadaşım, bu önemli, birçok soruda karşına çıkıyor. O yüzden lütfen bir daha, bir daha söylüyorum, bir daha dinle. Gerekirse durdur, bir daha oku veya not al. Söylüyorum bak. Ayın kendi etrafında dönüşü ve dünyanın etrafında dolanması 27 gün 8 saat. Yani kendi etrafındaki dönüşüyle dünyanın etrafındaki dolanması birbirine eşit.
Bu yüzden de biz dünyadan baktığımızda ayın hep aynı yüzünü görürüz. Ayın göremediğimiz o diğer arkada kalan yüzüne de ne deriz? Ayın karanlık yüzü deriz. Bunu unutma. Nedenini soruyor. Ayın karanlık yüzü neden oluşuyor? Niye ayın diğer tarafını göremiyoruz diyor. Sebebini bilmen gerek diyor sevgili arkadaşım. Peki ayın güneşin etrafında dolanması biliyorsun ayın 3. hareketi. 365 gün 6 saat. Niye öyle? Çünkü dünya ile birlikte dolanıyor. Dünya güneşin etrafında 365 gün 6 saatte dolanıyor. Hani mevsimler oluşuyordu ya, hani bir sene oluşuyordu ya. Ay da dünya ile birlikte bu dolanmasını tamamladığı için aynı süreyi söylüyoruz. Peki ay dünyanın etrafında dolandığı için dünyadan baktığımızda ayı hep farklı şekillerde görürüz. Buna da ayın evreleri deriz. Ayın evreleri yaklaşık 29 günde tamamlanır. Yani bir yeni aydan diğer bir yeni aya 29 gün aşağı yukarı. Şimdi sevgili arkadaşım buradaki şemaya bir bakalım. Güneş kendi ekseni etrafında dolanır. Saat yönünün tersine ne kadar sürede biliyor musun? 25 gün ila 29 gün arasında bir şeydi ama değerini bilmen gerekmiyor. Saat yönünün tersine kendi etrafında dolandığını bilmen gerekiyor. Nereden anladık? Biz anlamadık bunu, Galile anlamış. Ne yapmış? Güneş lekelerine bakmış ve demiş ki aa, bu lekeler yer değiştiriyor sevgili arkadaşım. O zaman niye yer değiştirir güneşin üstündeki lekeler? Demek ki güneş dolanıyor kendi ekseni etrafında demiş. Peki dünya güneşin etrafında dolanıyor. Saat yönünün tersine, yani bu yönde. Dünya kendi ekseni etrafında da dolanıyor saat yönünün tersine, yani bu yönde. Ayrıca ay kendi ekseni etrafında dolanır saat yönünün tersine. Dünyanın etrafında dolanır saat yönünün tersine. Bir de dünya ile birlikte şu yörüngeyi izliyor. Yani güneşin etrafında dolanıyor. Yine saat yönünün tersine. Evet, burada bir genel kültür bilgisi var. Lütfen dikkat et sevgili arkadaşım. Ayın haritasını ilk defa Ali Kuşçu çizmiş. Hatta NASA ayın üzerinde belli bir bölgeye Ali Kuşçu'nun ismini vermiş. Niye? Çünkü ayın haritasını ilk defa o çizdi diye. Onurlandırmak adına ismini vermiş. Peki ayda yaşam var mıdır sence sevgili arkadaşım? Bir düşünelim. Yaşam için ne lazım? Atmosfer lazım. Var mı ayda? Yok. Uygun sıcaklık lazım. O da yok. Gece gündüz sıcaklık farkı çok fazlaydı. Su lazım. Şu ana kadar ayda su da keşfedemedik. O zaman bunlar yok. Peki yaşam için koloni kurulsa, bir şey yapılsa ne yapılması lazım? Bir kere o soğuktan korunmak için bir şeyler yapılması lazım. Hava olayını, su olayını çözebilecek bir şeyler yapılması lazım. Evet, şu ana kadar bilinen ayda yaşam olmadığı şeklinde. Evet, Güneş, Dünya ve Ayın bütün hareketleri saat yönünün tersinedir. Bunu da unutma sevgili arkadaşım.
Evet, ayın evrelerine geldik. Ayın evresi dediğimiz şey, burada bir E'yi unutmuşuz. Ayın evresi dediğimiz şey, hani geceleri gökyüzüne bakıyoruz, işte bir gece bakıyoruz, dolunay, başka bir gün bakıyoruz, dolunayın yarısı kaybolmuş, bir başka zaman bir daha bakıyoruz, C şeklinde, bir başka zaman bir bakıyoruz, böyle dolunaya yakın ama tam da dolunay olmamış. İşte o evreler, evresi, ayın evreleri bunlar. Peki niçin oluşur? Sevgili arkadaşım, ayın evrelerinin oluşma sebebi ayın dünyanın etrafında sürekli hiç durmadan dolanıyor olması. O dolanırken işte ışık alan bölgeleri dünyadan bakıldığında farklı farklı görülüyor. Bu sebeple de biz dünyadan baktığımızda ayı farklı görüyoruz. Ayın evrelerinin oluştuğunu görüyoruz. Ayın dünyadan görülen farklı şekillerine ayın evreleri denir. Ayın evrelerinin oluşma sebebi dünyanın etrafında dolanmasıdır. Bak bunu kırmızıyla da yazmışım ki lütfen dikkat. Ayın evreleri niçin oluşur? Ayın dünyanın etrafında dolanmasından dolayı oluşur. Ayın 4 tane ana evresi, 4 tane de ara evresi var. İki ana evrenin arasında bir hafta zaman geçer. Yani bir dolunaydan işte ilk dördüne bir hafta, yani 7 gün geçiyor. Tam 7 gün sonra diğer bir ana evre oluşuyor. Evet, ana evrelere bakalım. Birinci ana evremiz yeni ay evresi. Yeni ay evresinde ay dünya ile güneşin arasındadır. Ayın dünyaya bakan kısmı karanlıktır. Kapkaranlık görülür. Yani şuradaki gibi. Kapkaranlık. Bakıyorsun gökyüzüne ama ayı göremiyorsun. Karanlık. Hangi evrede? Yeni ay evresinde. İkinci evremiz sevgili arkadaşım yeni aydan tam bir hafta sonra, yani 7 gün sonra ilk dördün evresi. Ayın sağ tarafı aydınlık görülür. D şeklindedir. Yani şurayı göremiyorum. Bakıyorum dünyadan D şeklinde parlak bir bölge görüyorum. O zaman ne diyorum? İlk dördün evresindedir diyorum. İlk dördünden tam 7 gün sonra dolunay evresi gelir sevgili arkadaşım. Dolunayda bakıyorsun. Dolunay ayın dünyanın arka tarafında kaldığı. Yani şöyle söyleyeyim. Sıralama şöyle: Güneş, dünya, ay şeklinde sıralanacak. Güneş, dünya, ay. O zaman ne bu? Dolunay evresi. Bu ne? Dünya. Tamam mı? Bu şekilde olduğu zaman dolunay evresi olur. Ayın dünyaya bakan yüzü tamamen aydınlıktır. Böyle pasparlak bir tepsi gibi gördüğümüz evre dolunay evresidir. Dördüncü evre, dördüncü ana evre, son ana evre artık. Adı da zaten son dördün. Bak aya nasıl göreceğim? Karanlık kısmı göremeyeceksin. Ne göreceksin? Ters D şeklinde bir aydınlık bölge göreceksin. Bu da neymiş? Son dördün evresiymiş. D şeklinde ise ilk dördün, ters D şeklinde ise son dördün.
Evet, iki tane ara evremiz var. Bu iki ara evremiz ikişer kere oluşuyor. Aslında her ana evrenin arasında oluşuyor. Şurada zaten anlatacağım. Hemen bakalım. Şişkin ay dolunay evresinden hemen önce ve sonra görülür. Hilal yeni ay evresinden hemen önce ve sonra görülür. Hilal dediğimiz şey ya böyledir ya da böyledir. Eğer yeni aydan önce ise bayrağımızdaki gibi bir hilal, yeni aydan sonra ise ters hilal görürüz. Evet, şimdi şuraya bakalım. Güneş, güneşin ışığı buraya vuruyor. Dünyadan bakıldığında gördüğümüz şekliyle çizdim buraya. Dünyadan baktım, güneş bu taraftan vuruyor. Ben dünyadan baktım. Benim baktığım tarafta karanlıkta kalan bölge. Öyleyse bu evre hangi evre? Yeni ay. Güneşi buraya çizseydim yeni ay ne olacaktı? Burada olacaktı sevgili arkadaşım. Lütfen bunu unutma sorularda çünkü oradan geliyor. Yeni ay evresi ay dünya ile güneşin arasında olduğu zaman güneşi burada verse buradayken yeni ay olacak. Unutmayalım bunu. Tamam mı? Yeni ay evresi bu. Ne demiştik? Saat yönünün tersine dönüyor. Yani böyle dönecek. Yeni aydan sonra bir hilal oluşur. Hilalden sonra yani yeni aydan ilk dördüne şurada kaç gün geçecek? 7 gün. 7 gün sonra ilk dördün gördüğün gibi D şeklinde. İlk dördünden sonra dolunaya kadar arada şişkin aylar var. İlk dördün bu ne? Şişkin ay. Burası ne? Burası dolunay. Tamamen aydınlık, pasparlak bir tepsi gibi apaydınlık hali dolunay. Dolunayda neymiş? Güneş, dünya, ay şeklinde sıralanacakmış. Lütfen yerini unutma. Dolunaydan sonra yine bir şişkin ay evresi var. Bu ara evre artık. Şişkin aydan sonra tekrar ne var? Bir ana evre var. Son dördün evresi yani ters D şeklinde. Son dördün ve son dördünden yeni aya kadar arada ne var? Hilal var. Bu sefer ne? Bayrağımızdaki gibi bir hilal. Evet sevgili arkadaşım, bu şemaya lütfen dikkat et. Gerekirse biraz geri al, bir kez daha izle burayı. Çünkü bu evrelerden, yerlerinden soru geliyor. Evet, güneş, dünya ve ay. Güneşin hareketlerine bakalım. Sevgili arkadaşım, güneş kendi ekseni etrafında döner. Kim bulmuştu? Galile bulmuştu. Neye bakarak bulmuştu? Güneş lekelerine bakarak bulmuştu. Sevgili arkadaşım, aslında güneşin tek hareketi o değil. Kitabımız vermiyor bunu ama bunu ek bilgi olarak vereyim ben size. Samanyolu galaksisiyle de Güneş, Samanyolu galaksisinde bulunan bir yıldız. Galaksiyle birlikte de bir dolanma hareketi yapıyor. Güneşin demek ki iki hareketi varmış ama sen özellikle şunu bileceksin. Kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine dolanır. Evet, dünyanın hareketlerine bakalım. Sevgili arkadaşım, içinde yaşadığımız gezegenin adı Dünya. Dolayısıyla her şeyini bilmemiz gerekir. Biz orada yaşıyoruz çünkü, değil mi? Kendi evimizi bilmemiz gerekiyor. Kendi ekseni etrafında döner. Kendi ekseni etrafındaki dönüşünü 24 saatte tamamlar. Dünya kendi ekseni etrafında döndüğünde gece ve gündüzü oluşturur. Bir günü oluşturur.
Peki bir ikinci hareketi de ne? Güneşin etrafında dolanması. Güneşin etrafında dolandığında da 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Ne oluşuyor? Mevsimler oluşuyor. Ne oluşuyor? Bir yıl oluşuyor. Güneşin etrafındaki hareketini tamamladığında 4 mevsim oluşturmuş oluyor. Yani bir yılı oluşturmuş oluyor. Evet, ayın hareketleri. Dünyamızın tek doğal uydusu, dünyaya en yakın gök cismi. Bir kere ne yapıyor? Kendi ekseni etrafında döner. Ne kadar sürede? Aşağı yukarı 27 günde. Dünyanın etrafında da dolanır 27 günde. Şu ikisinden dolayı neydi? Ayın karanlık yüzü oluşuyordu. Bunu unutma. Karanlık yüzü unutma. Neden oluşuyormuş? İkisinin süresi eşit diye oluşuyormuş. Biz hep aynı yüzünü görüyormuşuz bu sebepten. Ve dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır 365 gün 6 saatte. Üçüncü hareketi de bu. Soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Güneş dünyanın enerji kaynağıdır. Dünyanın güneş etrafında dolanması mevsimleri oluşturur. Ayın kendi etrafında dönmesi ile dünyanın etrafında dolanma süresi aynıdır. Ay bir ışık kaynağıdır. Evet, hangisi yanlıştır? Şıklardan cevabını belirle. Yorumlara yaz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Herkese iyi çalışmalar.